Hepinize merhaba dostlarım. Taklitlerin asıllarını yaşattığı kanala hoş geldiniz. Bu dersimizde Canva'da nasıl tasarım oluşturulur onu öğreneceğiz. İlk başta Instagram gönderisi, sonra Instagram Stories, sonra Twitter gönderisi, sonra Twitter Stories'i kalktı. Onu şey yapmayacağız. Ama siz nasıl yapacaksınız? Ücretsiz ben bir şeyler göstereceğim size. Belki siz de ücretsiz kullanmak istiyorsunuzdur. Fakat ücret vermek istemiyorsanız buraya geliyorsunuz ve diyorsunuz ki <clears throat> Canva öğretmen. <coughs> Canva öğretmen dedikten sonra Turtle Design'ın size bir sunduğu şey var. Canva'da profesyonel düzeyde içerikleri kullanabiliyorsunuz ve bu insandan 10 liraya satın alım yapabilirsiniz. Ne yazmış bakacağım videodan sonra. Her neyse, geldiniz buraya. Herhangi bir tasarımı açtınız. Sağlık için yaşayabilme. Ben bir şey oluşturmuşum burada. Eski eğitimlerimde var zaten. Farklı farklı eğitimlerimde, Instagram eğitiminde kullanmıştım. Her neyse. <clears throat> Geliyoruz buraya. Diyoruz ki sağlık. Sağlık yazdık dostlarım. Sağlık yazdıktan sonra tüm kategorilerden Instagram kategorisini seçtik. Seçtikten sonra iyi beslen, iyi hisset ya da düzenli diş muayenesi vesaire, stres yönetimi. Benim alanım direkt bunlara gidiyor. Gözüm bunlara gidiyor. Kullanılan bir görsel olmadığı için burada Canva'mız bize şey yapmadı. Ne deniyordu ona? <clears throat> White screen mi deniyordu? Öyle bir şey yapmadı. Biraz yakınlaştıracağız. Stres yönetimi diyor. Siz buna diyorsunuz ki akıl ya da para enter yönetimi. Çok basit dostlarım. Sadece bunu görmeniz lazım. Tık tık bıt bıt bitti. Para hatta taklitler aslını yaşatır. Bunu da yazalım dostlarım. Şuraya gelelim. Taklitler. Şuna aslını <coughs> yaşatır. Buraya da sen öyle san diyelim dostlar. Bunu da dedikten sonra geldik böyle. Sonra indir dedik. İndir dedikten sonra önerilen PDF diyor. Ona tıklıyorsunuz. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Bu ayarlamaları yapmanız için sizden para istiyor. Diyorsun ki 1080'e 1080 benim işime yaramıyor abi. Ben 4K, 5K, 10K bir şey almak istiyorum. Kalitesi de 80 değil de. Yani büyük dosya boyutu, güzel kalite değil de ortalama kalite. Full kalite istiyorum. İndirme ayarını kaydet falan filan diyorum. İstersen diyor bilmem ne diyor. Aynen, deneme sürümünü başlat diyor. İndir baba. Hiç uğraşamam onunla.
Diyor ki bu tasarımı diyor başkalarıyla paylaşabilirsin diyor. Ben de yok baba diyorum. Geldik buradan. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıktımızı aldık. Bunu aynı şekilde sağlık alanından <coughs> tüm kategorilere tıklıyorum. Instagram hikayesine tıklıyorum. Instagram hikayesinde de aynı etkili sağlık falan filan böyle bir şeyler var. Beleş, beleş, taklit, yaşar, asıllar, asılların taklidi az yaşar. <clears throat> Böyle de yazalım dostlar. Bunu da indir diyelim. Gördüğünüz gibi indirme ayarlarını kaydet diyor. Kaydediyoruz. Bunu da ne yaptık? Ekledik. Beleş taklit maklit bir şeyler. Asıllar taklitler az yaşar falan filan. Yani fazla bir şey yok. Zor bir şey yok yani. <clears throat> İstediğin gibi işte oynamalar falan yapabiliyorsun. Şuna girelim. Yani bunun eğitimini size ben niye çekiyorum? Niye çektiler? Bilmeyen var mı? Photoshop bilmeyen gerçi bununla uğraşsın. Ya da telefondan tasarım yapmak isteyen Photoshop'u da indirmeyi bilmeyen girsin Canva indirsin, onu da bilmiyorsa yani. Gerçi onun yerine Photoshop'u da indirebilirsiniz de yani çok garip şeyler yaşanıyor. <clears throat> İnek kafası istiyorum. Ben Metaverse projesi oluşturacağım. Şöyle de kafaları alalım. Şununla şunu şey yapalım. Metaverse diye bir proje oluşturacağım için bunu şöyle şey ettim. Metin gireceğim. Burada hazır metinler var dostlarım. Şuradan Shin paralıymış. <clears throat> Bunlar biraz yukarı. Get. 2021 Aralık 15. Metaverse. Metaverse. <coughs> Metaverse. Asılların taklitleri. Onu da şöyle küçültelim. Mükü. Dostlarım. Geldiniz buradan. Kendiniz de bir şeyler ekleyebilirsiniz. Hani buraya başlık başlık bir şeyler. Hadi başlık da ekleyek. Metaverse. Metaverse. Metaverse yazdık. Geldik bunları böyle yaptık. Diyelim ki birilerini dolandıracaksınız. NFT çıkartacaksınız. NFT çıkarttıktan sonra da işte insanlara vermeyeceksiniz. Sonra devletler peşinize düşecek. <laughs> Sonrası şey olacak. Yaptınız bunu. Geldiniz. Birilerini dolandırmak için indir dediniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Şunu da şey yaptınız. Gördüğünüz gibi yazılarımız beyaz olduğu için okunmuyor. Lan! Niye böyle bir şey oldu ya? Dostlar sizde böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Uykum geldi. PDF'de indirebiliyormuşsunuz. PNG indireceğim. Çok garip şeyler yaşanıyor ya. Abi yazılar gelmiyor ya. Dostlar yazıları ben getirmeyi anlamadım. Acaba biz sadece resimleri mi çıkartıyoruz? Pro sürümüyle alakalı bir şeydir bence. <coughs> Kaydetme hatası varmış zaten. Sayfayı yeniden yüklememiz gerekiyor. Ah, gördüğünüz gibi yazılar yok. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Heh. Metaverse dostlar. Gel indir dedik, indirdik. İn abi. Ah, gördüğünüz gibi bu şekilde şey yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Bütün hepsini böyle yapacaksınız. Buradan geldiniz sağlık kategorisi, sağlık. <clears throat> Baba. Ya da taklit. Taklit yazalım bakalım taklitte ne varmış. Bu varmış bu. Geldik dostlarım, bununla ufak ufak oynamalar yapacağız. O ufak oynamalarımızın içerisinde aklıma hiçbir şey gelmiyor ama şöyle bir şunu koyacağım. Arka plana şunu koyacağım. Buraya taklit yazacağım. Burada gördüğünüz gibi şunlar var. Böyle bir tane şunu koyacağım. Bunu böyle biraz şey yapalım. Rengini beyaz yapacağım dostlarım. Bu beyazın opaklığını da şöyle düşüreceğim. Sonra sağ tıklayıp en arkaya götür diyeceğim. Bunu bir kitleyelim. Şuradan kitleyelim. Şuradan bir seçim yapalım. Şunları biraz daha aşağı alalım. Sayfayı biraz yakınlaştıralım. Şöyle bir aşağı inelim. <clears throat> Buraya yine şöyle bir şey yapacağım.
Bunu ortalayalım. Şöyle bir orta, şöyle bir orta. CTRL Shift Alt her neyse. Bunu da en arkaya getirelim. Zaten o en arkada. Bunun bir kilidini açalım. Kilit kilit. Bunu en arkaya götürelim. En arkaya gönder. Bu da böyle dursun. Bunun arka planını da ne yapabiliriz? Siyah. Alt tuşuyla şöyle bir genişletek. Bunun kenarlıklarıyla oynayabiliyor muyuz? O özellik var mıdır bilmiyorum. Piu, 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 piu. Tamam. Tamamdır dostlar, böyle bir tasarım çıkarttık. Bunu da indirelim. Video olarak indirebiliyormuşuz. GIF olarak indirebiliyormuşuz. GIF olarak indirelim. Bir kontrol edelim. Belki sizin de işinize yarar bir şey çıkacaktır bu şeyden. İşten. Bakalım. Uykum geldi. Kusura bakmayın, biraz modum düşmüş olabilir. Kahvemden yudum alayım. GIF'imiz hazır olmuş. Gördüğünüz gibi bakın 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 bakın. Sayfayı yenile. İşte böyle. Mükemmel dostlarım. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.